Asık suratlar, çizik birkaç gol. Marka tişört bak, kesik bir bandrol. Belimde yadigar bir kolt, sıkıntı banko. Tek rakibim Al Capone, var bir farkımız oldu toprak o. Gördü bol sıfır sanki cep depo. Üstüm Nike artık yok hiç defom. Siktir git defol, dumanım tüter dertlerim kefo. Elde bak Motorola telefon, kaşar olma lan azıcık erkek ol. Sabah ticaret gece karakol. Ar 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 arazi ol karambol çıkar cepte para bol. Ekip masa başı şişe anason. Doldurur saki hayat baki bize de artık gülbe talih. Betondan gençler tüm ahali kaybedemem artık hayır daha değil. Film cam krom jant harbi. Otoban mahallem attıkça bir fondip. Hatun oldu Barbie. Film cam krom jant harbi. Otoban mahallem attıkça bir fondip. Hatun oldu Barbie. Vallahi. Dön, döner devran sakın ha yanaşma namlum adres şaşırmaz. Geceden kalma baygın bakışlar. Dönerken tek dal adam kayırmam.
Down.
Lokasyon otuz dört dört yüz elli. Adam etti bu sokakların dengi yok. Kabuğunu yırt çık herkes işlediğini çekti müebbete dengi. Zaf af yok. Mahalle gördü çift sıfır banknot. Güçlük peşindeyim aynı Lebron. Gözümde kırmızı maviler başka renk yok. Deniyor bi, bi, bizde marka vokal bitle senkron sağ sol kalabalık. Aile dost bol sokaklar adli değilken yazamaz Tolstoy. Ah, vida loca baba. Üzerime gelenden okan akar. Hasbiyaletli dostlar semti topladım son gaz. Ekip sert hayli mert bu yıl mıknatıs misali çek dertline. Altta beat üstte baseline döktüm ter artık hedef headline. Film cam krom jant harbi. Otoban mahallem attıkça bir fondip. Hatun oldu Barbie. Vallahi. Film cam krom jant harbi. Otoban mahallem attıkça bir fondip. Hatun oldu Barbie. Vallahi.
Amına koydum. Nereye kaçıyorsun? Aptal köylü. Gel buraya gel gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye?
yetmiş dört arkanızdan basıyor, yetmiş dört arkanızdan basıyor, size basıyor. Alo.
Down down.
Hatun bir gaddar, Nike Prada dar.
Düştün kankam düştün.
Tavrımız çok net, beşleri patlar.
Düştün down.
San gold digger kaltak etmeyiz kavga.
Down.
Dert tası stres az para bol seks club'dan
Adamlar dört araba falan var. Niye çıkıp?
Lan beni bay lan, beni baysana. Götün yiyorsa baysana beni. Beni bay lan, bay lan beni, bay lan beni, bay lan beni, bay lan beni. Göt var mı? Sık lan bana da aynı anda sık lan.
üç volüm oh yes libidom yüksek viskimiz hep sek tercihim esmer tekneğim vazgeç Fade away mermi Lidas Vakanre kayıtta ol ve sayıkla kill me. Farklı bir dildir chain değil zincir tarzımız çok sert hepsine siktir hepsine siktir derdimiz rhyme'la üstümüz çakma rapimiz marka bizi bir tutmaz arkana puşla yüz kilo taşak terazi tartmaz. Flow'la dans et içinde hisset rap ağır siklet belimde kuvvet kalemde kudret nefsime hükmet dirilde lezzet pop smoke get back şimdilik boş ver ortama hükmet sadece seyret genetik servet mekanda üç.